Hiç kaderinizin sizi beklediğini hissettiniz mi? Bugün amacınızı gerçekleştirmek için tam zamanıdır. İçinizdeki gücü ve potansiyeli ortaya çıkarmaya hazır mısınız? Hayatınızda gerçekten anlamlı ve önemli bir yolculuğa çıkmanın zamanı geldi. Melekler ve evren size yardımcı olmak için burada. Şimdi, amacınızı manifest etmek ve hayatınızda büyük bir değişim yaratmak için adım atma zamanı. Sevgili dostlarım, bugün sizinle çok özel bir konuyu paylaşmak istiyorum. Her birimizin içinde parlayan eşsiz bir ışık var. Bu ışık, evrenin bize bahşettiği en değerli hediye. Ama çoğumuz bunun farkında değiliz. Oysa ki hepimiz seçilmiş varlıklarız. Evet, doğru duydunuz. Siz, evet tam da siz, özel bir amaç için seçildiniz. Şimdi gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. İçinizdeki o benzersiz ışığı hissedin. O ışık sizin özünüz, varlığınızın ta kendisi. Hiç kimsenin sizin gibi parlamadığını fark edin. Çünkü siz gerçekten de eşsizsiniz. Düşünün, tüm evrendeki milyarlarca yıldız arasında sizin ışığınız benzersiz bir parlaklığa sahip. Şimdi kendinize sorun. Beni bu kadar özel kılan nedir? Belki olağanüstü bir yeteneğiniz var. Belki insanları gülümsetme konusunda bir dahisiniz. Ya da belki de sadece varlığınızla etrafınızdakilere huzur veriyorsunuz. Ne olursa olsun, bu özelliğiniz sizi siz yapan şey. Ve inanın bana, bu özellik tesadüf değil. Evrenin size bahşettiği bu hediye, aslında ilahi bir planın parçası. Melekler tam da bu özelliğiniz için sizi seçti. Evet, doğru duydunuz. Melekler sizi seçti. Çünkü onlar biliyor ki sizin ışığınız bu dünyayı aydınlatmak için gerekli. Sizin varlığınız evrenin dengesini sağlamak için kritik öneme sahip. Belki de şu an düşünüyorsunuz, ben mi, gerçekten ben mi seçildim? Evet, kesinlikle siz. Çünkü her birimiz evrenin kusursuz planında özel bir yere sahibiz. Sizin varlığınız bu planın vazgeçilmez bir parçası. Siz olmasaydınız evren eksik kalırdı. Peki, bu seçilmişlik hissini nasıl daha derinden yaşayabilirsiniz? İşte size basit ama güçlü bir egzersiz. Hemen şimdi bir kağıt ve kalem alın. Kağıdın üstüne büyük harflerle "Kendimi şanslı hissediyorum" yazın. Bu cümleyi yazarken içinizdeki o özel ışığın nasıl parladığını hissedin. Bu sadece bir cümle değil, aynı zamanda güçlü bir onaylama. Bu cümleyle evrenin size bahşettiği hediyeyi kabul ediyorsunuz. Bu cümleyi her gün en az 3 kez tekrarlayın. Sabah uyandığınızda, gün ortasında ve gece yatmadan önce.
Her tekrarladığınızda içinizdeki o özel ışığın biraz daha parladığını hissedeceksiniz. Çünkü bu cümle sizin seçilmiş olduğunuzu hatırlatacak. Ama unutmayın, bu sadece bir başlangıç. Gerçek güç bu bilgiyi başkalarıyla paylaşmakta yatıyor. Çevrenizdeki insanlara, onların da ne kadar özel ve seçilmiş olduklarını hatırlatın. Onlara, içlerindeki ışığı görmeye yardımcı olun. Çünkü başkalarının ışığını parlatmak, kendi ışığınızı daha da güçlendirir. Her gün en az bir kişiye "Sen çok özelsin" deyin. Bu basit cümlenin karşınızdaki kişinin hayatını nasıl değiştirdiğini göreceksiniz. Ve bu değişim sizin de hayatınızı zenginleştirecek. Çünkü başkalarına ışık olmak, kendi ışığınızı daha da parlak hale getirir. Şimdi, ruhani güçlenme yolculuğunuzda bir sonraki adımı atmaya hazır mısınız? Her gün kendinize şu soruyu sorun. Bugün seçilmiş biri olarak nasıl bir fark yaratabilirim? Bu soru sizi her gün yeni fırsatlar ve deneyimler için açık hale getirecek. Belki bugün uzun zamandır görmediğiniz bir arkadaşınızı arayacaksınız. Belki bir yabancıya gülümseyeceksiniz. Ya da belki de uzun zamandır ertelediğiniz o projeye başlayacaksınız. Ne olursa olsun, her eylemimizin evrenin büyük planında bir yeri olduğunu unutmayın. Ve lütfen bu mesajı mümkün olduğunca çok kişiyle paylaşın. Sosyal medyada, arkadaş gruplarınızda, ailenizle. Çünkü bu bilgi sadece sizin için değil, herkes için çok değerli. Kim bilir, belki de sizin paylaşımınız birinin hayatını değiştirecek o kıvılcım olacak. Sevgili dostlarım, unutmayın ki siz sıradan değilsiniz. Siz, evrenin özenle seçtiği özel bir varlıksınız. İçinizdeki o ışığı her gün biraz daha parlatın. Ve bu ışığı dünyayla paylaşmaktan çekinmeyin. Çünkü dünya sizin ışığınıza ihtiyaç duyuyor. Şimdi son bir kez daha gözlerinizi kapatın ve şu cümleyi içinizden tekrarlayın. Ben olağanüstüyüm. Bu cümleyi hissedin, bu cümleyle bütünleşin. Çünkü bu sadece bir cümle değil, sizin gerçeğiniz. Derin bir nefes alın, gözlerinizi kapatın ve bir an için sadece kendinizi dinleyin. Hayatınızdaki en derin amacı düşündüğünüzde o yolun nasıl olduğunu hissediyor musunuz? O yolun sizi nasıl çağırdığını ve sizi nasıl yönlendirdiğini hayal edin. O yolun gücünü ve potansiyelini hissedin. O yol sadece size değil, tüm evrene büyük bir etki yapacak. Şimdi amacınızı gerçekleştirmenin enerjisini tüm bedeninizde hissedin ve bu potansiyeli kabul edin. Kendinize izin verin, çünkü amacınız sizi bekliyor.